Akıl vermek mi? Kime? Sana kalsın deneme. Aklını al da çek git, onu sakla kendine. Akıl en büyük miras, insan doğmadan önce aklıyla mücessemdi, emanet her ferdine. Akıl akıldan üstün, akıl akıldan abid, akıl var deli dolu, akıl var durgun sabit. Her akıl bir imkana, zarar ile ziyana, yükletilmiş bilgiyle dünyaya olmuş mürşit. Ey akıl sahipleri, akıl basamak çıkmak, alçaktan göğe doğru, dardan feraha çıkmak. Akıl cahilin zıttı, beynindeki orantı, bir denklemdir her akıl, mühim olan kullanmak. Akıl vermeyi bırak, ey bilgeliğe çırak. Etkilemek istersen kendi haline bırak. Her bireyin bir beyni, tasavvuru tahmini, kendi çıkarımları, hayat onun hayali. Her bireyin bir beyni, tasavvuru tahmini, kendi çıkarımları, hayat onun hayali.